Merhaba, ben Nadir Akgün. İMDER İş Makineleri Derneği'nin başkanıyım. Otomotiv sektöründe olduğu gibi bizim sektörümüzde de, yani istif makineleri ve iş makineleri sektöründe de yeni teknolojiler gündemde. İçten yanmalı motor, devamında şanzımanlar, transmisyonlar, hareketin iletildiği konvansiyonel makinelerin yerini çok yakında akü batarya sistemleriyle ve elektrik motorlarıyla donanmış yeni teknoloji iş makinelerinin ve istif makinelerinin aldığını göreceğiz. Tüm bu teknolojiyle ilgili bilgiler çok fazla sosyal medyada yer buluyor. Ancak bunların bir kongre ciddiyetinde ve bütün paydaşların yurt dışından değerli sektör temsilcilerinin ve yurt içinden değerli sektör temsilcilerinin katıldığı bir kongrede ele alınması, bütün kafamızdaki soruların ve cevaplarının aranması bizim için çok önemliydi. Ve İMDER ve İSTER olarak bunu üç dört Ekim'de gerçekleştireceğiz. Umarım sektörümüze ve tabii ki devamında insanlığa faydalı olur. Tüm sektör paydaşlarımız kongremize davetlidir. Şimdiden katılımlarınız için çok teşekkür ederim. Sektörümüze hayırlı olsun.